Efendim iyi akşamlar ve iyi haftalar dileyelim. Bugün malum pazartesi ve günün önemli olaylarını, önemli başlıklarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi e, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu e, Amerika'da. Evet, Amerika'ya bu seyahate gitmeden önce başlayan tartışmalar gittiği gün itibariyle de e, bir başka evreye doğru dönüştü. Ee, özellikle bugün yapılan e, bir haberde, yandaş medyadan gelen bir haberde Kemal Kılıçdaroğlu'nu firari kaçak e, bir kişinin, bir şahsın karşıladığı yolunda bir haber yayınlandı. Karşılayan yandaş medyaya göre firari FETÖ'cü Aykan Erdemir. Evet, o karşılamış göğe. Oysa o değil, başka bir isim karşıladı. Yine A B D'de C H P'nin yöneticilerinden e, birisiydi. Metin Arıkan. Evet, karşılayan Metin Arıkan'dı değerli izleyenler. Bugün C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu akşam saatlerinde Halk T V'de bir televizyon programına katıldı. Daha doğrusu haber bültenine katıldı. İrfan'ın konuğu idi. Orada yaptığı açıklamada hiçbir siyasi temasının olmayacağının altını özellikle çizdi. Biz de bunu bir kez daha sizlerle paylaşmış olalım. Hiçbir siyasi temasın olmayacağını, tümüyle bilimsel bir temas olduğunu, görüş alışverişinde bulunacağının altını özellikle çizdi, vurguladığı konu buydu sevgili seyirciler. Ama gerek siyaset öncesi, ziyaret öncesi, gerekse şu aralar yapılan haberlerde inanılmaz bir algı çalışması yürütülüyor ve sanki oraya Kemal Kılıçdaroğlu vize almaya gitmiş, işte FETÖ'cülerle görüşecekmiş vesaire gibi bir algı e, şu anda sürdürülüyor. Ama böyle bir durumun olmadığını, olmayacağını Kemal Kılıçdaroğlu bizzat açıklamış durumda. E, hatta Amerika ile sınırlı kalmayacağını, sırada Almanya ve İngiltere'nin olduğunu da e, sözlerine ekledi. İlk ziyareti de bugün M I T diye bir Türk e, bilim kadınının e, verdiği briefing vardı bugünkü temasları sırasında değerli izleyenler. Evet, böyle FETÖ'cü karşıladı, firariydi, bilmem neydi gibi algı çalışmaları yürütülürken bir başka haber düştü bugün önümüze akşam saatlerinde. O da Mehmet Baransu, bildiğiniz gibi e, bavulla kapısının önüne balyozla ilgili belgelerin bırakıldığını e, anlatan e, ve bunun üzerinden yaptığı haberlerle e, ülkeyi farklı bir atmosfere savrulmasında e, rol oynayan Mehmet Baransu E, tahliye edildi. Tahliye edildi, çıkmadı. Çünkü bir başka cezadan, bir başka e, davadan ceza aldığı için şu anda yine e, cezaevinde. Ancak bu davadan beraat etti değerli izleyenler.
on üç yıl ceza almıştı. E, bozdu. E, kim bozdu? İstanbul Bölge Adliyesi yirmi yedinci Ceza Dairesi bozdu. E, bozmakla e, kalmadı. Ayrıca tahliyesine de hükmetti. Dediğim gibi tahliye kararı var. Fakat bir başka e, davadan aldığı ceza nedeniyle e, Baransu hala cezaevinde. Yani bir tarafta yok işte firari kaçak üstelik yalan bir algı yürüteceksiniz Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili. Öbür tarafta Mehmet Baransu ile ilgili bir tahliye kararı e, verilmiş olacak. Böyle tuhaf bir e, döngü gidiyor maalesef bugün de. Yine bir başka gündemin önemli maddesi Kadıköy'de bir patlama oldu. Patlamada bir yaralı, üç de e, ölü vardı değerli izleyenler. Neydi ne değildi derken İstanbul Valisi Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı. Doğalgaz patlaması dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ayrıca İGDAŞ e, arka arkaya iki açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun da açıklaması bu yöndeydi. İyi de dedi yani doğalgaz yok o binada. Yani binada doğalgaz yok. Oysa Ali Yerlikaya e, bir doğalgaz patlaması olduğunu söylemiş idi ilk açıklamasında. E, bu işin e, bir başka boyutu da e, yine bugün çıktı ortaya. İstanbul Cumhuriyet Savcısı Terör e, Bürosu bakacak bu e, olaya. E, buradan da yola çıkarsak eğer belki bir terör şüphesi var ortada. İddialar e, iki çeşitli: ya bir bomba yapımı sırasında oluşan bir patlama ya da yasa dışı havai fişek üretimi sırasında yaşanan bir yangın ve arkasından gelen iki patlama. E, üç kişi öldü dedik. Ölenler yabancı asıllı e, ve Özbek e, bunlar sevgili seyirciler. Özbek e, uyruklu bazı vatandaşların daha önce IŞİD içinde faaliyet gösterdiğini de e, hepimiz geçmiş haberleri şöyle hafızamızı tazelersek biliyoruz. Bakalım soruşturma devam ediyor. Ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Ama e, ilk anda valinin açıklaması oldukça yadırgayıcı, yadırgatıcı sevgili seyirciler. Hani dezenformasyon yasası şu anda görüşülüyor ya, çıkmaya, çıkartılmaya çalışılıyor ya sansür yasası. Şimdi e, bakın e, iki haber verdim arka arkaya. Birincisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Amerika ziyaretiyle ilgili yapılan yalan e, haber üzerinden bir algı çalışması. Öbür tarafta e, İstanbul e, Valisi'nin doğalgaz olmayan binada doğalgaz patladı biçimde açıklaması. Şimdi hangisi dezenformasyon, nereden geliyor dezenformasyon? Bunları da e, sizlerin takdirine bırakıyorum. Evet, bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan e, hem e, hafta sonu hem de bugün bazı konuşmalar yaptı. Özellikle benim dikkatimi çeken konuşma TÜGVA'da yaptığı konuşmaydı. Hafta sonu, hafta sonunda yaptı. TÜGVA'nın beşinci olağan genel kurulu vardı. Orada bir konuşma yaptı. Gençlere dönük, eğitime dönük, işte e, mevcut siyasal ve ekonomik e, vaziyete dönük e, böyle geniş bir konuşma idi. E, fakat orada birkaç cümle var elbette üzerinde durulması gereken ama benim en çok dikkatimi çeken şuydu değerli izleyenler.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, derdimiz A K P iktidarı zulme e, rıza göstermez diye başlıyor cümleye. Derdimiz şu an itibariyle inşallah Aralık ayında yapılacak olan değerlendirmelerle asgari ücreti en uygun rakama çıkartmaktır diyor. Şu, buraya bir parantez açalım. Şimdi e, geçen hafta, geçen ay özellikle enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla beraber yandaş medyada e, işte asgari ücrete, emekliye vesaireye verilen, e, verilebilecek zammın yüzde on yedi nokta yedi olduğunu olacağı yolunda bir e, haberler dizisi çıktı. Şimdi bu haberlerin e, çok açık e, gösterdiği bize bir şey var. Yani biz şu anda yüzde on yedi, yüzde yirmi yediyi pompalayalım, insanların çıtasını aşağıda tutalım. E, elbette reis bir şeyler yapar, üzerine çıkar. Vay biz bunu bekliyorduk ama reis bunu verdi, Allah razı olsun der biçimindeydi. Parantezi kapatıp devam ediyoruz. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı bu asgari ücretle ilgili değerlendirmeyi söyledikten sonra e, biz bunun için varız. Yolsuzluk rakamı e, varız. Yolsuzlukların olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız. Şu an itibariyle bunun hazırlığı içindeyiz, dedi Sayın Cumhurbaşkanı TÜGVA'nın beşinci olağan e, kongresinde yaptığı konuşmada. Aynen cümle bu sevgili seyirciler. Şimdi iktidara A K P üç Y ile gelmişti biliyorsunuz. Yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluk diyerek geldi. üç Y diye geldi. Sloganıydı. yirmi yıl sonra geldiği nokta Sayın Cumhurbaşkanı'nın biz bunu hallederiz. Şu an itibariyle bunun hazırlığı içindeyiz. Ya yirmi yıldır neredeydiniz Sayın Cumhurbaşkanı? yirmi yıl. yirmi yıl. Yani bir ömrün e, üçte biri neredeyse. Bir yıldan bir e, süreçten söz ediyoruz. Şu an itibariyle başlıyorlar bile. Aynen cümle bu. Şu an itibariyle bunun hazırlığı içindeyiz. Daha başlamamışlar. Hazırlık, bir de hazırlık aşaması var artık. O hazırlık ne kadar sürecek belli değil. Şimdi bunu e, muhalefet partilerinden birisi söylese, şimdi anlarsınız tabii ki muhalefet, ya bunu biz yaparız. E, yolsuzluk, yoksullukla biz mücadele ederiz. İşte mevcut iktidar mücadele edemiyor. Bakın biz bunun çalışmalarını da şimdi başladık diyebilir bir muhalefet partisi. Demelidir de zaten. Ama bunu yirmi yıl boyunca hüküm sürmüş, çoğunluklu iktidar, dediğim dedik yaptığım yaptık diyen bir iktidarın e, lideri söylüyorsa eğer sıkıntı. Hakikaten sıkıntı. Bunu kabul etmek mümkün değil. yirmi yıl neredeydiniz? Gerçekten neredeydiniz? Bunca <coughs> affedersiniz, bunca yolsuzluk, yoksulluk piyasada, e, memlekette kol gezerken, hüküm sürerken siz ne yapıyordunuz? Neyi seyrediyordunuz? Yeni mi aklınıza geldi seçimlere girerken? Değil. Böyle bir dert de yok zaten. Hani milletin hassas noktası ya. E biz de bari bu konuda bir şeyler söyleyelim noktası bir açıklama bu. Sorunlu bir açıklama.
Hani ekonomiyle, ekonomiyle falan dedik, bugün şekere zam geldi. Türk Şeker zam yaptı, yüzde sekiz oranında zam. Haziran ayında da yüzde altmış altı küsür bir zam vardı. Değişik aralıklarla yapıldı. Bu yüzde kırkla yüzde altmış altı nokta altı galiba küsuratı. O arada zam yapıldı. Daha Haziran ayında. Şimdi yüzde sekiz. Bunun tüketiciye yansıması, yansımaması diye bir şey elbette söz konusu değil. En fazla işte on beş yirmi gün sonra raflarda şeker fiyatlarının değiştiğini, etiketlerin değiştiğini hep birlikte göreceğiz. Peki şeker fabrikaları ne oldu? Hani zarar ediyordu bunlar, sattınız üç otuz paraya. üç kuruş paraya sattınız. Şimdi de mahkum olduk yurt dışından gelecek şekere ya da memlekette üretilen şekerin bu kadar fahiş zamlanmasına. Şeker bu ya, şeker. Şeker. Üç beyazdan birisi işte, daha ötesi yok. Yani e, bu, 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 bu eğer böyle bir rakamla piyasaya sürülüyorsa vay geldi milletin e, haline. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki yolsuzlukla da yolsuzlukla da biz mücadele ederiz diyor. Gerçi mücadele etmemişler, daha an itibariyle başlıyorlar ama e, yani böyle bir söylem var ortada. Bu arada TÜİK, TÜİK ayrı bir rekor kırdı bugün. Yine şaşırtmadı tabii ki. E, O E C D ülkelerine göre en az işsizlik oranına sahip e, ülkeyiz sevgili seyirciler. dokuz nokta altı gibi bir rakam çıkmış. Evet, bu rakamı bulmuşlar. dokuz nokta altı değil mi? Evet, dokuz nokta altı. Evet. Yani arka arkaya işletmelerin kapandığı, kepenklerin indirildiği, insanların işsizlikten perişan olduğu bir süreçte e, TÜİK diyor ki e, Allah'a çok şükür hamdolsun işsiz sayımız azaldı. Hani yersen kıvamında bir şey, enflasyon gibi. Şimdi dezenformasyon yasası çıkarsa ilk yargılanacak TÜİK olmalı bence. Hakikaten bu sansür yasası diyoruz da adına. Hani e, gerçekten ilk yargılanacak olan TÜİK'tir. Bu kadar e, yani arka arkaya yalan söylenmez ki be kardeşim millete. Millete yalan söylemekten niye utan, ut, utanmıyorlar? Doğru. Utanmıyorlar. Hakikaten Sıtkı Süreyya Önder'in yıllar önce mecliste yaptığı bir konuşma vardı. Çıktı kürsüye, birçoğunuz biliyordur bu hikayeyi. Çıktı kürsüye dedi ki ya o kadar çok dua ettiniz ki Allah utandırmasın, Allah utandırmasın dedi. Hakikaten Allah utanma duygunuzu aldı sizden. Utanmıyorsunuz artık dedi. Yani geldiğimiz nokta bu. Evet, yani gün böyleydi. Bu şekilde toparlandı. Yine devam edecek tabii. Bugün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Tabii bir de başörtüsü ve türban tartışmaları devam edip gidiyor. Türban tartışmaları derken Cumhurbaşkanı TÜGVA'da da konuştu. Bugün de konuştu bu meseleyle ilgili. Değiştir, değişiklik teklifimizi getireceğiz. Hadi bakalım dedi. Daha önce de gol atmaktan söz ediyordu. Ahmet Davutoğlu'nun bu meyanda bir açıklaması var. Hadi getirin artık ama tek maddeyle getirin diyor. Yani hiç oraya buraya sağa solu kurcalamadan, bir şeyler içine kat, katmadan tek maddeyle getirin diyor. E, bakalım A K P iktidarı tek maddeyle mi getirecek yoksa çok maddeyle mi getirecek, bir takım şeyler mi koyacak onu bir, bilmiyoruz artık. Ne gelecek? Herhalde bu önümüzdeki hafta içinde hazırlıklar tamamlanmış, metin çıkmış ve meclise de sunulmuş olur diye düşünüyorum. Bu arada hazır yasadan bahsetmişken torba kanunu sunuldu meclise. Yani içinde yok yok. Yani hakikaten yok yok içinde. Ne ararsanız var. K Y K borçlarından tutun bilmem nereye kadar her türlü işte yasal düzenlemeyi koymuşlar. Bugün Engin Altay konuşurken dikkatimi çekti. Güzel bir benzetme yapmış Grup Başkan Vekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Diyor ki ya arkadaşlar diyor daha henüz bakamadım diyor ama arkadaşların anlattığı kadarıyla diyor yarım kilosu dana eti, yarım kilosu domuz eti bunu diyor. Gidince bakacağız, bir <laughs> araştıracağız, anlayacağız diyor. Yani demek istediği şu, evet doğru, içeri, içine böyle üç beş tane güzel madde yerleştiriyor. Hep yaptıkları taktik bu. Hani o da paketin süsü oluyor, sosu oluyor. Ama içeriye öyle üç beş madde atıyorlar ki yandım Allah diye bağırıyorsunuz ondan sonra. İşte ona benzer bir torba e, yasayla da karşı karşıyayız. Onun için uğraşacaklar. Ama şu bir gerçek, memleketin kıyamet gibi sorunu var. Yani nereye elinizi atsanız bir e, sorun e, fışkırıyor adeta. Ama e, iktidar ısrarla günlerdir meclisin açıldığı günden bu tarafa e, bu sansür yasasını dayatmaktan hiç vazgeçmedi. Bunu mutlaka çıkartmaya çalışıyor. Şimdi Mehmet Baransu'yla ilgili e, gelişmeyi vermiştim sizlere. Tahliye edildi. Gerçi cezaevinden çıkmadı ama e, yani orada da şunu söylemek e, lazım. Mehmet Baransu'yu tahliye ediyorsunuz ama öbür tarafta Montreux Anlaşması'na dikkat çeken, Montreux Anlaşması'nın önemine vurgu yapan, Montreux Anlaşması'ndan vazgeçmeyin, Montreux bizim e, garantörümüzdür, bizim sigortamız diyen generalleri işte daha yeni e, birkaç gün önce e, yargıladıkları bir başka duruşma vardı. üç yıldan on iki yıla kadar cezalandırılmalarını istiyorlar. Ha, öbür tarafta Mehmet Baransu'yu tahliye ediyorsunuz. Peki eyvallah, kabul ettik, tamam. Ee, yani üç beş günlük, on yedi günlük, yirmi günlük, bir aylık, iki aylık e, masum askerler er, er ya er yani er as, askere gitmiş, askerliğini yapacak, gelecek. E, e, emir almasını bile doğru dürüst öğrenememiş daha. üç beş günlük asker ağırlaştırılmış müebbet vereceksiniz. Bunları da hangi adaletin neresine koyacaksınız ya da hangi adalette açıklayacaksınız? Ben açıklayamadığım için e, bu açıklamayı da hakikaten size bırakıyorum. Yani anlamak e, oldukça zorlaşıyor giderek bazı uygulamaları görünce sevgili seyirciler. Evet, sağlıcakla kalın.